Kafayı zincirlerimize taktı arkadaş.
Kaç gram ediyor?
Kaç paran varsa işte yap, iki yüz doksan dolar götürür.
Koronavirüsünün bütün dünyayı olduğu gibi ülkemizde etkisi altına, olumsuz etkisi altına almadan önce bizlerin beklentileri Ramazan'dan önce düğünlerin biraz sıklaşacağı, buna bağlı olarak da gerek hediyeleşmede gerekse takı sezonunda ticari anlamda bir faaliyetimizin olacağı ve bu, bu, bu yönden de kazan, kazancımıza bir katkı sağlayacağımız düşüncesindeydi. Ancak öngörülemeyen bu virüsün özellikle ülkemizde ciddi anlamda olumsuz etkileri ticari hayatta, sosyal hayatta, gerekse e, ekonomik hayatta da ciddi bir gerilemeye, dolayısıyla insanlarda tedirginliğe ve beklemeye yol açtı. Görüldü zaten basından da izlediğimiz gibi gerek düğünlerin, gerekse nişanların bu bir şekilde ötelenmesi, ileri bir tarihe ertelenmesi ya da iptal edilmesi bizlerin bu anlamda sektörümüzün beklentilerini maalesef boşa çıkardı. Bu bizi oldukça e, sıkıntıya soktu doğal olarak. Fiyatların da ayrıca uluslararası piyasada e, ons bazında fiyatların düşmesi bizi sevindirirken ancak iç piyasada bu az önce saydığımız gerekçelerle ticaretin daralmasından ötürü döviz fiyatlarının da bir şekilde yükselmesi altın fiyatlarını üç yüz otuzlara kadar hatta hatta birkaç lira daha üzerine çıkararak fiyatların e, rekor kırmasına yol açtı. Bu da esnaf, e, müşterilerimizde baktığımız zaman biraz geri çekilmelerine ve alışverişlerinde daha e, seçici olmalarına, önceliklerini sıralamalarına yol açtı. Bizim şu sıralarda e, esnafı arkadaşlarımızın hepsinde ciddi olarak bir beklenti içerisindeler. Ancak bu piyasanın düzelmesinden sonra bizlerin ticari faaliyetlerimizde pozitif gelişmelere e, rastlayacağımız, pozitif gelişmeleri göreceğimiz düşüncesi hakim. Dövizin ne olacağına bekleyeceğiz. Eğer dövizde yukarı doğru ivme kazanılırsa, ivme rastlanırsa doğal olarak iç piyasada altının yukarı doğru seyretmesi kesinlikle kaçınılmaz olacaktır. Fiyatı artacaktır bu durumda. Yasaklandı ama yapacak olan nişan yapacaktır. Kendi aile arasında bir nikahla geçiştirecektir. En azından takı şeyde daha önce bir set alırken, iki metre zincir alırken küpesi, birkaç adet bileziğiyle beraber, hatta hatta birkaç yüzükle beraber olurken bunlar mümkün olduğu kadar minimum seviyelere indi. Adeta sembolik bir görselliğe dönüştü. Baktığımızda set bir kere ve iki metrelik zincirler maalesef vitrinlerdeki yerlerini korumaya devam ediyor. Sadece belki bir çift bilezikle, bir küpeyle e, düğün ritüelini gerçekleştirdik, gerçekleştiriyorlar.
Geçin geçin geçin. Önü çekin, arkaya çekin.
Yok, baktım maliyetine dedi ya seksen dokuz buçuk.
Ha, bir trilyon lira.